Bugün günlerden 7 Ekim Cuma. Saatlerimiz 16'yı gösterirken Ege Üniversitesi Haber Merkezi'nin hazırladığı Haftaya Bakış programına hoş geldiniz. Ege Üniversitesi'nin haftalık gündemiyle karşınızdayız. Ege Üniversitesi, YÖK, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ve Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı arasında imzalanan protokolün uygulanacağı 10 pilot üniversiteden birisi oldu.
İmzalanan sürdürülebilir ve iklim dostu kampüs oluşturulması alanında işbirliği protokolünde Ege, Yeşil Kampüs ve Yaşanabilir Kampüs sloganları ile gerçekleştirdiği sürdürülebilir çalışmalarla protokolün uygulanacağı 10 pilot üniversiteden birisi oldu. İmza töreninde konuşan YÖK Başkanı Profesör Doktor Erol Özvar, sürdürülebilir, enerji verimli, doğayla uyumlu ve çevreye asgari düzeyde zarar veren kampüslerin oluşturulmasını ve kampüslerde enerji verimliliği ve yenilenebilir enerji uygulamalarının arttırılmasını amaçlıyoruz dedi. Rektör Profesör Doktor Necdet Budak ise Yeşil Üniversiteler sıralaması Green Metric'te dereceye giren üniversitemizin imzalanan işbirliği protokolü ile örnek 10 üniversite içinde yer almasının gururunu yaşıyoruz diye konuştu.
Egeli gençler yeni akademik yılı renkli ve coşkulu bir şenlikle karşıladı.
Egeli öğrencilerin yeni döneme adaptasyonunu hızlandırmak ve motivasyonlarını arttırmak amacıyla Rektör Profesör Doktor Necdet Budak'ın öncülüğünde Ege'ye Hoş Geldin Şenliği düzenlendi. Şenliğin açılışında konuşan Rektör Budak, geleneksel hale getirdiğimiz Ege'ye Hoş Geldin Şenliğimizde her sene olduğu gibi bu yılda sizlerle birlikte olmaktan büyük memnuniyet duyuyorum dedi.
Geleneksel hale getirdiğimiz Ege'ye Hoş Geldiniz şenliğimizde her sene olduğu gibi bu yılda sizlerle birlikte olmaktan ve bu büyük coşkuyu sizlerle paylaşmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Akademik ve entelektüel donanımımızı güçlendirmek üzere çıktığınız bu yolda tüm imkan ve olanaklarımızla yanınızda olacağız. Biz kocaman bir aileyiz ve bu ailenin en kıymetli üyeleri sizlersiniz. Sorunlarınızı, ihtiyaçlarınızı ve taleplerinizi bana iletmekten, dekanınıza iletmekten, bölüm başkanlarınıza iletmekten asla çekinmeyin.
Şenlik kapsamında Ege Üniversitesi bünyesinde yer alan öğrenci topluluklarını da ziyaret eden Rektör Budak, öğrencilerle tenis oynayarak ok atışı yaptı. Şenlik alanında yer alan öğrenci toplulukları standlarını tek tek gezen Rektör Budak, öğrencilerle hatıra fotoğrafı çektirdi. Gün boyu devam eden şenlikte gençler, tıp fakültesi öğretim üyelerinden oluşan The Doctors grubunun konseriyle coştu. Rektör Profesör Doktor Necdet Budak, Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi öğretim üyelerinden oluşan The Doctors grubuyla birlikte sahne alarak Uzun İnce Bir Yoldayım ve Çöpçüler şarkılarını gençlerle birlikte seslendirdi.
İki kapı
Günün sonunda sahne alan sevilen sanatçı Atiye, Egeli gençlerle birlikte şarkılarını seslendirdi.
Ege Üniversitesi Öğrenci Dekanlığı, Araştırma Odaklı Öğrenci Merkezi ve Proje Etkinlik Merkezi düzenlenen törenle hizmete açıldı.
Rektör Profesör Doktor Necdet Budak'ın liderliğinde yürütülen öğrenci odaklı yönetim anlayışı kapsamında kurulan Araştırma Odaklı Öğrenci Merkezi, Proje Etkinlik Merkezi ve Öğrenci Dekanlığı'nın açılışı törenle yapıldı. Yönetime geldikleri andan itibaren öğrenci odaklı bir anlayış benimsediklerini söyleyen Rektör Budak, açılışını yaptığımız birimlerimiz öğrencilerimizin nitelikli bilim insanı olarak yetiştirilmesine önemli ölçüde olanak sağlayacak diye konuştu.
Lisanstan itibaren yüksek lisans, doktora dahil öğrencilerimizin Ar-Ge yeteneği olan, Ar-Ge'ye ilgi duyan öğrencilerimizin araştırma odaklı bir öğrenci merkezine ihtiyaçları var. Bir de burada biz ulusal ya da uluslararası öğrenci Ar-Ge festivallerini projelerimizde ama öğrencilerimiz bazında hocalarımızın danışmanlığında hazırlıkları yapmamız lazım. Bütün bu faaliyetleri de koordine edeceğimiz bir merkez.
Ege Üniversitesi'nde can dostlara daha uygun bir yaşam alanı oluşturmak amacıyla hizmete giren Hayvan Hakları Topluluğu Hayvan Eğitim Alanı düzenlenen törenle açıldı.
Ege Üniversitesi'nde Rektör Profesör Doktor Necdet Budak'ın öncülüğünde kurulan Hayvan Hakları Topluluğu Hayvan Eğitim Alanı hizmete açıldı. Hayvanları Koruma Günü'nde anlamlı bir açılış gerçekleştirdiklerini ifade eden Rektör Budak, bu örnek tesiste patili dostlarımıza barınma, beslenme ve veterinerlik hizmetleri sağlayacağız dedi.
Biz kampüsümüzün kıymetli üyeleri, hayvan dostlarımız için hayvan hakları topluluğumuzda işbirliği içerisinde bir aslında eğitim alanı oluşturduk. Oluşturduğumuz eğitim alanında hayvanların güvenli bir biçimde barınması ve beslenmesinin yanı sıra burada veterinerlik hizmeti de vereceğiz. Görmüş olduğumuz bu alanın her metrekaresinde doğaya karşı sorumluluk bilinci yüksek olan değerli siz öğrencilerimizin emekleri var. Biz birlikte büyük bir aileyiz. Öğrencilerimizle, akademik kadromuzda, idari çalışanlarımızla ve en önemlisi de patili dostlarımızla büyük bir aileyiz. Eğitim alanımızın hayırlı olmasını diliyorum.
Eczacılık Fakültesini kazanan 1. sınıf öğrencileri için geleneksel beyaz önlük giyme töreni düzenlendi.
Törenin açılış konuşmasını gerçekleştiren Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Cemil Gürgün, sizler sağlık meslek grubunun bir üyesi olarak Türkiye'nin en değerli ve gözde fakültelerinden birindesiniz diye konuştu.
Konuşmasında öğrencilere seslenen Eczacılık Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Hande Gürer Orhan, eğitim yolculuğunuzun her anında sizlerin yanında olabilmek için buradayız dedi. Konuşmaların ardından Eczacılık Fakültesine birincilikle giren Bahar Gülce Çüçen'e beyaz önlüğünü Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Cemil Gürgün, ikincilik ve üçüncülükle giren Ali Şafak Özhan ve Hatice Serhan'a ise önlükleri Dekan Profesör Doktor Hande Gürer Orhan tarafından giydirildi.
Ege Üniversitesi Ziraat Fakültesi 1967 mezunları geleneksel buluşmalarının 60. yılında tekrar bir araya geldi.
Ege Üniversitesi Ziraat Fakültesi 1967 mezunları her 10 yılda bir gerçekleştirdikleri geleneksel buluşmalarının 60. yılında ilk kez Ziraat Fakültesi kökenli bir rektör döneminde bir araya geldi. Rektör Profesör Doktor Necdet Budak ve Ziraat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Banu Yücel'in de katıldığı 1962-1967 dönemi öğrencilerinin 60. yıl buluşma etkinliği hem keyifli hem de duygu dolu anlara sahne oldu. Kendisinin yetişmesine büyük katkı sağlayan hocalarıyla bir araya gelmenin gururunu yaşadığını ifade eden Rektör Profesör Doktor Necdet Budak, Ziraat Fakültemizin 1967 mezunlarıyla bir araya gelmekten büyük mutluluk duyduk dedi.
Programımızın sonuna geldik. Haftaya Cuma günü saat 16'da Ege Üniversitesi Televizyonu'nda buluşmak dileğiyle. Mutlu günler dileriz.